Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hekimoğlu dizisinin 33. bölüm fotoğrafları ve özeti yayınlandı. Hekimoğlu her şeyi değiştirecek önemli bir yolculuğa çıkıyor. 10 yıldır bitkisel hayatta olan bir adamın oğlu babasını hastanede ziyarete geldiği sırada düşüp kriz geçirer. Genç adamın durumu ciddileştikçe klasik yollardan çare bulamayan hekimoğlu komada olan babasını uyandırır. Amacı adamdan ailenin tibbi geçmişini öğrenip oğlunu kurtarmaktır. Ancak baba tekrar komaya girmeden önce sadece bir günü olduğunu öğrenir ve kalan vaktini hastanede geçirmek istemez. Ateş ve Orhan bu son yolculuğunda ona eşlik edecektir. Ateş hastanede yokken komiser Mahir de boş durmaz ve Ateş'in ekibini sorguya çekmeye çalışır. Çember iyice daralmaktadır. Ancak Hekimoğlu hala işin ciddiyetinin farkında değildir. Komadan uyanan baba oğlunun hayatını kurtarmak için nasıl bir fedakarlık yapacak? Orhan Ateş'i doğanın kanunlarına inandırabilecek mi? Mahir Hekimoğlu aleyhinde delil bulabilecek mi? Sonunda genç adam kurtulabilecek mi? Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı 20'de Kanal D'de.